Merhaba Kahramanmaraşlılar ve Maraş lezzeti seven herkes. Bugün yine şehrimizin en güzel lezzet rotalarındayım. 2026'da hala konuşulan, puanları yüksek, yorumları coşkulu en iyi 3 yemek mekanını sizin için gezdim. Kebap, paça, eli böğründe, manzara, hepsi burada. Haydi başlayalım, afiyet olsun şimdiden. 1 numara. Küçük Evet Lokantası. Paçanın başkenti Maraş'ta paça denemeden olmaz. Burası 1976'dan beri efsane. Kelle paça çorbası, içli köfte, karışık ızgara, kuşbaşı. Ne ararsanız burada. Dünyanın en iyi paçası diyorlar. Temizliği, samimi ortamı ve makul fiyatlarıyla gerçekten öne çıkıyor. Özellikle Tekerek şubesi doğayla iç içe, 600 kişilik kapasitesiyle aileler için ideal bir nokta. Buraya gelip bir kase paça içmeden dönmeyin. İkinci sırada Efendiyoğlu Kebap. Kebapçıların kralı burası. Patlıcan kebabı, Adana'sı, havuç dilimi baklavası üzerine gelen o meşhur Maraş dondurması kombinasyonu kesinlikle unutulmaz bir deneyim. Taze etleri, otantik tadı ve lezzet patlaması yaşatan sunumlarıyla adından söz ettiriyor. Kalabalık olabilir ama inanın bana, o lezzet için beklemeye kesinlikle değer. Ve 3 numara, davul zurna sesleri lütfen. Şairler Tepesi, yani Ahir Sofrası. Ahir Dağı eteklerinde şehrin tam tepesinde panoramik bir manzara eşliğinde yemek yemek bambaşka bir keyif. Kiremitte eli böğründe özellikle kaşarlısını mutlaka deneyin. Adana kebap, kuşbaşı, pirzola, her damak zevkine hitap ediyorlar. Kahvaltıdan akşam yemeğine kadar açık, ayrıca Mihriban ve Mona Rosa çay bahçeleriyle şiir gibi bir ortam sunuyor. Belediye işletmesi olduğu için fiyatlar uygun, lezzet ve huzur bir arada. Gün batımında burası adeta cennetten bir köşe. Bu mekanları bulmak, daha fazlasını keşfetmek için tek adres marasvitrin.com. Kahramanmaraş'ın en büyük dijital vitrini burası. Gastronomi kategorisinde dondurmacılar, kebapçılar, paçacılar, yöresel ürünler, hepsi elinizin altında. Sanayi, ev yaşam, hizmet esnafı, hatta ilçelere özel rehberler, 12 Şubat'tan Elbistan'a kadar her şey parmaklarınızın ucunda. Yerel esnafı desteklemek, en iyi ustaları saniyeler içinde bulmak için harika bir platform. Bugün nerede yesek diye düşünmeyin, Maraş Vitrin'e girin, cevabı anında bulun. Bu üç mekanı mutlaka deneyin, MaraşVitrin.com'u da favorilerinize ekleyin. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda favori mekanınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki lezzet turunda görüşmek üzere. Maraş'ın vitrini parlasın, afiyet olsun.